Merhaba, ben Cansu Erdoğan. 1991 İstanbul doğumluyum. Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde lisansımı tamamladıktan hemen sonra Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Mezun olur olmaz gerek ajans gerek kurum tarafında deneyimlerim oldu. 2021 yılından bu yana ise AssisTT ailesinde görev alıyorum. Kurumsal İletişim Departmanı'nda görev alıyorum. Ekibimizde toplam 4 kişi yer alıyor. Biz ekipçe şirketin tüm iletişim faaliyetlerinden ve itibar yönetiminden sorumluyuz. Bu ekipteki görevim ise dijital iletişim üzerine. Açıkçası bu şirkette çalışmanın en heyecan verici tarafı benim için çalışanına verdiği değerle çok yakından ilgili. Ayrıca sektörüne yön veren bir şirkette çalışıyor olmak sürekli yeni şeyler öğrenmeme olanak sağlıyor ve motivasyonumun hiçbir zaman eksilmemesine olanak sağlıyor. Şirketimizin vizyonu gelecek çözümlerimizle müşteri deneyiminde referans noktası olmak üzerine kurulu. Ama aynı zamanda mutlu müşterilerin mutlu çalışanlarla var olduğuna inan bir yapıda çalışıyorum. Dolayısıyla kendimi çok rahat ifade edebilip çok yeni fikirler hayata geçirebildiğim için hem şirketimle gurur duyuyorum hem de bu yapıda olduğum için çok mutluyum. Yürüyüş yapmayı ve yüzmeyi çok seviyorum. Bir de bunların dışında şirketimizin sualtı kulübüne üyeyim. Dolayısıyla dalış yapmayı çok seviyorum. Aslında şirketimiz sayesinde sevdim diyebilirim. Tek bir kelimeyle inovasyon demek.